<laughs> Fazlalık kökleri bu şekilde yavruların olduğu kovaların içine aldım. karantina akvaryumu iki tane hasta balığım var iyileşme görünüyor yavaş yavaş bunların içine de zaten attım bu bitkiler de burada içlerine potasyum demir, fosfat gibi sıvı gübreleri de attım Yeşil suyumuz da şu alanda. Fotosentez bile yapıyorlar. Bugün Filip çekimden de iki tane beşlik doldurdum. Bunlar da yeşil suya dönecek.